Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber OBİX Telegram Airdrop'undaki en son gelişmeleri, güncellemeleri inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda bizim elimizdeki o OBIX'i farmladığımız bütün puanlar vesaire OBİX XP gibisinden bir şeye dönüştürüldü ve buna dönüştürüldükten sonrasında botun görünüşünden tutun işleyişine kadar her şeyi şu yaklaşık 5 Eylül, 6 Eylül, 7 Eylül o civarlarda değiştirildi. Ve ondan sonrasında OBIX'in airdrop'u ile alakalı herkes sorular sormaya başladı. İşte airdrop ne zaman olacak, listelemeler ne zaman gelecek vesaire vesaire sorulmaya başlandı. Ve bu süreç içerisinde de benim söylediğim şey hep aynıydı. Arkadaşlar projeden duyuru bekleyelim, projeden duyuru bekleyelim dedim. Ve o duyuru nihayet dün geldi. Biraz erken geldi ama neyse önemli değil. En azından duyuru attılar yani hiç atmayıp gidebilirlerdi. Neyse. Şimdi baktığınızda bu duyuruyla beraber OBİX aslında yaşadıkları sıkıntıları ve bundan sonrasında bizlerin neyin beklediğini kısaca özetlemiş diyebilirim. Gayet yeterli bir duyuru olmuş en azından şu anlık diyebilirim. Tabii ki de devamında da birazcık açıklamalar gerekecektir. Şimdi sırasıyla duyuruda neleri anlattıklarını bahsedelim. Şurada işte OBIX'in ilk versiyonunu neden ertelediklerini, niye bu airdrop'u ertelediklerini vesaire nedenlerini sırasıyla sıralıyor. İşte birincisi Telegram üzerinde uygulamayı geliştirdikleri için bunun birazcık daha zor olduğundan vesaire bahsediyor. Sonrasında community'nin büyüklüğünün yetersiz olduğundan bahsediyor. Büyük borsalarla anlaşmalar yapabilmeleri için, listelemeleri oralarda daha kolay yapabilmeleri için daha büyük bir topluluğa ihtiyaçları olduklarını söylüyorlar ve bunun için de yeni bir referans sistemi eklediklerini, yani daha sonra referans sisteminde belli başlı değişiklikler yaptıklarını ve bununla beraber kitlelerini daha neredeyse iki katı daha fazla büyüttüklerini söylüyorlar. Yani bu en son yaptıkları referans güncellemesinin başarılı olduğundan bahsediyorlar. Ondan sonrasında trendin değiştiğinden bahsediyorlar. Bildiğiniz üzere OBIX'in içerisinde saatlik kazanç mantığıyla aynı Hamster Kombat'ta olduğu gibi bir saatlik kazançla kazanma mantığı vardı. Ondan sonrasında Dogs'a benzer projeler çıkmaya başladı ve herkes Dogs benzeri projeler yayınlamaya başladı. Neden? Çünkü kasması, farmlaması basitti. Ne bileyim insanların daha çok hoşuna gidiyordu ve herkes buraya yönelmeye başladı. Dolayısıyla OBİX de böyle bir şeye geçti. Dogs konseptine geçti. Şu an hatta yan tarafta Telegram botunu da şöyle açayım ben sizlere. Gördüğünüz gibi görünüş olarak daha basit, hani direkt görevleri tamamlayabildiğiniz ve farm yapabildiğiniz bir mantığı var. Sadece her 6 saatte bir şuradan kripto modun diye bir şey var. Bunları rastgele seçiyorsunuz. Size OBİX XP'sinden veriyor. Ben genelde Moon'u seçiyorum. En üsttekini seçiyorum hep. Hep 60 tane veriyor her seferinde bana. Ve buradan belli başlı görevleri tamamlayarak puanlar alabiliyorsunuz. Arkadaş davet ederek de kazanmaya devam edebiliyorsunuz.
Genel olarak mantığı bunun üzerine kurulu. Hani daha basit yani öncekine nihayeten. Ondan sonrasında yeni referans sisteminin az önce dediğim gibi daha başarılı çalıştığından vesaire bahsediyor. Stratejik şeylerle beraber, partnerliklerle beraber de işte daha fazla komünitelerini büyüttüğünden bahsediyor. Ama bu partnerliklerin airdrop zamanında ben sıkıntı olabileceğini düşünüyorum. Neden? Liderlik sıralamasına geldiğiniz zaman misal sıralamaya baktığınızda BFD Coin birincisi bir partnerlik anlaşması. İkinci sıradaki OBix Ovals, bu da bir partnerlik anlaşması. Üçüncü sıradaki bir içerik üreticisi, onu çok saymıyorum. Games World Partnership, adamlar direkt partnership diye yazmışlar yani. Hani dolayısıyla şu an buradaki birçok yer yani listelemedeki yüksek sıradaki yerler şeyler tarafından işgal ediliyor. Projelerin partnerlikleri tarafından işgal ediliyor ve bu da bizim alacağımız ödülü birazcık azaltabilir. Ha, bununla alakalı OBix ne söylemiş ona da bakalım. Gelecekte ne olacak diye bir kısım eklemiş ve burada işte partnerliklerin devam edeceğini ve her gün komünitelerini büyütmeyi hedeflediklerinden bahsediyor. Bu süre içerisinde yeni oyunlar, bu Telegram botu içerisinde yeni oynayabileceğimiz, oynayarak puan kasabileceğimiz oyunlar ekleyeceklerinden bahsediyor. Ondan sonrasında organik olarak kitlelerini büyütmek istediklerini ve airdrop zamanında işte komünitelerini kazanmalarını falan istediklerini söylüyor. Bunun yanı sıra şurası birazcık önemli bana kalacak olursa. White Paper'da bildiğiniz üzere OBX'in şeyi belliydi. Tokenomics'i vesaire hepsi belliydi. Hatta buradan görebiliyor muyuz bakayım? Yok, göremiyormuşuz. Tokenomics'i vesaire hepsi belliydi ve bu tokenomics içerisinde belli bir miktar bizlere verilecekti. Verilecek bu miktar iki katına çıkarılmış. Airdrop bütçesini iki katına çıkarmışlar. Bu da gayet güzel bir şey diyebilirim. En azından şu duyuru arasındaki en güzel cümle en azından bu diyebilirim. Bu süreç içerisinde listeleme ve dağıtım sürecinde işte titiz bir şekilde çalışacaklarını ve başarılı bir şekilde dağıtım yapmak istediklerinden vesaire bahsediyorlar. Umarım bunu başarabilirler diyelim ve genel olarak baktığınızda OBix hakkındaki en önemli gelişmeler bu şekilde. Peki bundan sonrasında bizler kullanıcılar olarak OBX'in airdrop'unu farmlayan kullanıcılar, airdrop avcıları olarak neler yapmalıyız? Yapmamız gereken şey botun içerisinde her gün girip şuradaki farm işlemlerine devam etmek. Çünkü sonuçta ne kadar farmlarsanız sizin için o kadar iyi. Buradaki görevleri yapın, yapabildiklerinizi tamamlayın. Hani mesela şu Cherry Game'i oyna diyor. Git dediğinizde botu başlatmasanız bile zaten görevi veriyor. 20 saniye sonrasında puanınızı size veriyor. Bu şekilde toplayabildiğiniz kadar puan toplamaya devam etmeniz gerekiyor. Eğer OBX'in ilk kısmına katılmadıysanız, ikinci kısmına yeni katılacaksanız da hala katılabilirsiniz. Çünkü maalesef burada ufak bir adaletsizlik söz konusu oldu. Yeni kısmında farmlayanlarla yeni başlayanlar, daha doğrusu pardon, ilk kısımda, ilk birinci kısımda farm yapanlarla yeni başlayanlar arasında puan konusunda çok fazla fark olmuyor maalesef. Dolayısıyla hala başlayabilirsiniz. Yani geç kalmış değilsiniz.
Ama eski kullanıcılar için birazcık ufak bir adaletsizlik olmuş olabilir. O da maalesef benim yapabileceğim, benim düzeltebileceğim bir şey değil. OBİX hani bu süreç içerisinde çekilişler düzenliyor. İşte nedir ismi, Telegram Premium dağıtıyor. Telegram Stars falan dağıtıyor komünitesini kendine bağlamak için ama bu süreç içerisinde yapabilecekleri en önemli şeylerden birisi bana kalacak olursa her aşamayı bizlere bildirmek. Yani OBIX'te bu hafta şunlar oluyor, bu hafta bunlar oluyor gibisinden duyurular atmaları bile gayet yeterli olacaktır. Yani en azından bizler community olarak, topluluk olarak şunu deriz. Proje haftalık olarak veya atıyorum her 3 günde bir, 2 günde bir bize neler yaptıklarını duyuru atarak bildiriyorlar. En azından bir şeyler yaptıklarını gösteriyorlar. Bir şeyler için çabalıyorlar. Dolayısıyla bu adamlar çabalıyorsa bizler de farm işlemine devam edelim. Bizler de bu projeyi desteklemeye devam edelim diyebiliriz. Ben ki bu projenin arkasında durmaya devam edeceğim. Bildiğiniz üzere projenin ilk aşamasından beri daha projenin 100-200 takipçisi varken bizler projeye katılmıştık. Farm yapmaya başlamıştık ki şu liderlik sıralamasında şey olmadan öncesinde, bu ikinci kısma geçmeden öncesinde bayağı bizim topluluğumuzdan çok fazla insan vardı. Herkes bu liderlik sıralamasında ilk yüzde, ilk bini zaten biz işgal etmiştik. İlk yüzde olan da bizden çok fazla kişi vardı. Dolayısıyla ben projeyi takip etmeyi ve farmlamaya devam ediyor olacağım. İyi bir airdrop yaparlar, kötü bir airdrop yaparlar. Bunu inanın bilemiyorum. Ama en azından bugüne kadar geldik. Bugünden sonrasında da devam edelim. Ki birçok kişi şunu diyordu. İşte elimizdeki OBX'ler direkt birebir dönüşebilir falan gibisinden diyorlardı. Bunun ben çok olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü hani şuradaki birinci olan adama 5 milyon lira falan vermeleri gerekir yani. Bu da çok mümkün değil gibi görünüyor. Ama memnun edecek bir airdrop yapacaklardır diye tahmin ediyorum. Çünkü eğer böyle bir şey yapmazlarsa hem kendi kitlelerini kaybederler hem de OBIX'in bağlı olduğu ekonobi borsasının kitlesini kaybetmesiyle sonuçlanabilir. Dolayısıyla kendilerine güven azalacağı için bu konuda çok titiz davranacaklardır diye düşünüyorum. Genel olarak söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde. Hani şu soruyu eminim ki videonun yorumlar kısmında göreceğiz ama bu videonun bu kısmında en azından cevaplamış olayım. Projenin listeleme tarihi belli değil. Projenin airdrop tarihi belli değil. Ama buradan gördüğümüz kadarıyla, adamların duyurularında gördüğümüz kadarıyla bunu ertelemiş durumdalar. Bakalım ne olacak, nasıl olacak hep beraber zaten göreceğiz. Umarım düzgün bir airdrop yaparlar. Umarım bizleri sevindirirler. Herkesin kazandığı bir airdrop olur diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalım üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.